Çakma sarışın güzel genç kadına verebilir miyiz mikrofonu? Sana bu kıyağı yapıyorum. Mikrofonu o kadına verebilirsin. Evet. Evet. Hakan çiçek buketi uzatır gibi uzattı. Hoş geldiniz bebişkolar. Tanıyalım sizi.
Hoş bulduk.
Öğrencisiniz.
<laughs> Yok, öğrenci değiliz. Ben çalışıyorum. Kuzeniz biz.
Nerede?
Okullarında çalışıyorum.
Hostessin.
Yok, yer hizmetlerindeyim.
Boyun kaç?
bir elli sekiz.
Bizim İdris bile senden daha uzun. İdris bile dedim şurada berber koltuğuyla oturan çocuk var ya. Sıçma hikayen var mı?
Çok aldatıldım ben.
Örnek versene bir tanesini yakaladığını.
Üç ay önce ayrıldım. Zaten kız bana kendi fotoğraf attı.
Ne fotoğrafı?
Böyle yaptı bana yatak odasında.
Çıplak.
Yok, sadece parmağını böyle aldatıldığına dair.
Yatak odası deyince bize de beklenti. Bunu salondan da atabilirdi. Boşu boşuna o kadar yükseldik. Yatak odasından fotoğraf ne? Böyle yaptı. Tebeşiri düşürdüm hayal kırıklığından. İliklerime kadar hayal kırıklığı oldum.
Parmağın koptu sandım ya.
De düşmüş olabilir. Ben aldatmasından çok buna sinirlendim ya. O kadar yükseldik. Hakan bir yaş daha yaşlandı bak. Başka aldatıldın mı?
Çok aldatıldım.
Diğerini anlat peki.
Tatildeydim, Avşa Adası'ndaydım. Bana dedi ki ben Marmara Adası'ndayım, daha yeni geleceğim. Ya profiterol yiyordum normal pastanede. Bir döndüm arkamı, el ele geçiyorlar ve beş yıllık ilişkim. Sonra jandarmalık olduk işte.
Ne yaptın? Kavga mı çıkardın?
Kaçtı.
Kızı bırakıp kaçtı mı?
Kaçtı vallahi. <laughs>
Ama sen insanda bir aldatma hissi uyandırıyorsun.
Ben aldatıyorum zaten beni aldatanı.
Aldattığını öğrenmeden önce mi aldatıyorsun?
Yo, bakıyorum aldatmış, ben de yapıyorum.
Ayrılmıyor musun hemen?
Yo, tekrar barışıp yapıyorum.
İlk aldatan sen oldun mu?
Oldum.
Adın neydi bebişko?
Gizem.
Aldatılan Gizem'i almak istiyorum. Ne diyorsun?
Kabul edilmiştir.
Vay ya. Bu özgüven ne lan? İlik.
Ona istediniz ve
Tamam, tamam doğru yaptın. Evet, Gizem'e bir alkış.